Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir diyet yemek tarifiyle karşınızdayım. Bugünkü yemeğimiz karnabahar kısırı. Hemen malzemelere geçelim dilerseniz. Görmüş olduğunuz gibi robottan çekmiş olduğum, yani bulgur haline getirdiğimiz karnabaharımız var. Yarım demetten biraz fazla maydanozum var doğranmış. Yine 3-4 dal kıvırcığım var doğranmış. Yemeklik doğranmış soğanım, baharatlarım var. Kimyon, yeşil nane kullanıyorum ben. Karabiber, biraz toz kırmızı biber, biraz acı kırmızı biber ve çok az da isotum var. Bunun dışında yine bir yemek kaşığı kadar salçam var, limonum var, zeytinyağım ve tuzum var arkadaşlar. Yemeğimin malzemeleri bu şekilde. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, karnabahar kısırımızın yapımına başlıyoruz. Ocağın altını açtım. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım yemeğimize. Zeytinyağını koyduktan sonra kızmasını beklemeden her zaman olduğu gibi yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum içerisine. Soğanlarımı ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Soğanlarımı biraz tuz ilave edeceğim içerisine. Soğanların daha çabuk karamelize olması için, yani daha çabuk pişmesi için tuzumu bu esnada ilave ediyorum arkadaşlar. Bir güzel karıştırıyorum. Altını kısık ateşe alıyorum ve tenceremin ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız hafif pembeleştikten sonra salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı bir güzel karıştırıyoruz. Salçanın sonrasında baharatlarımızı ilave edeceğiz. Evet, salçamızı bir güzel karıştırdıktan sonra baharatları da ilave ediyorum. Baharatları da şöyle bir çeviriyoruz arkadaşlar. Bu arada karnabahar kısırı hakkında şöyle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Baharatlarımızı ve salçamızı kavrulurken. Karnabahar kısırı normal kısırdan, yani bulgurla yaptığımız kısırdan Kesinlikle hiçbir farkı olmayan bir kısır. Kesinlikle lezzetini anlamayacaksınız. Yani normal kısır yiyormuşsunuz gibi olacak. Bu konuda size kesinlikle <laughs> garanti verebilirim diyebilirim. Benim eşim kısır çok sever ve inanın yaptım koyduğumda mutfağa gelmiş. Tabii karnabahardan yapıldığını bilmiyor. Yedi ve karnabahar olduğunu anlamadı. Bilginiz olsun yani bu derece kısıra benziyor tadı. Hiçbir şekilde tereddütünüz olmadan yapabilirsiniz. Salçamız ve baharatlarımız karıştıktan sonra robottan çektiğim karnabaharımı da ilave ediyorum. Burada yaklaşık olarak sanırım 750 gram kadar karnabaharım var. Bu arada robotunuz yoksa rendeye de çekebilirsiniz. Aynı şey oluyor. Karnabaharlarımı da ilave ettim. Ve şu anda güzelce karıştırıp karnabaharlarla iyice karıştırıyoruz. Her yerini salçayla bir güzel. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karnabaharlarım ve salçalarımı iyice karıştırdım. Güzelce karıştırıyorsunuz. Altına kısık ateş alıyorsunuz. Ara ara karıştırarak karnabaharlar pişene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, karnabahar kısırımız yaklaşık olarak bir 15 dakika sonra, tabi ara ara karıştırmayı unutmayın, yumuşadı ve pişme aşaması burada sonlanıyor artık. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve karnabaharımızı yaklaşık olarak bir yarım saat kadar soğumaya bırakıyoruz. Soğuma işlemi bittikten sonra da arkadaşlar yeşilliklerini karıştıracağız. Normal bildiğimiz kısır işlemlerini uygulayacağız. Evet arkadaşlar, karnabahar kısırımızın soğuma işlemi gerçekleşti, soğudu. Sıkmış olduğum yarımdan biraz fazla limonun suyunu sıktım. Siz yine damak zevkinize göre ilave edersiniz. Doğramış olduğum yeşilliklerimi ilave ediyorum içerisine. Yeşillik olarak ben dediğim gibi kıvırcık ve maydanoz kullandım ama siz yine arzunuza göre bunları çeşitlendirebilirsiniz. Mesela normal kuru soğan yerine taze soğan da kullanabilirsiniz. O da gayet güzel olacaktır. Karıştırıyoruz karnabahar kısırımızı.
Evet arkadaşlar, karnabahar kısırımızı güzelce karıştırdık. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Arkadaşlar, diyetlerinizde yine kullanabileceğiniz güzel bir tarif olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaştım. Umarım siz de kısırımızın tarifini beğenmişsinizdir ve denersiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olabilmek için. Herkese iyi günler diliyorum. Şöyle karnabaharımızın son halinde göstermiş olalım kısırımızın. Gördüğünüz gibi görüntüsü normal kısırdan hiçbir farkı yok. Ayrıca da çok emin olabilirsiniz. Lezzetinin de normal kısırdan hiçbir farkı yok arkadaşlar.